Sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, bugün de sizlerle birlikte haşhaşlı cevizli çörek yaptım. Onu paylaştım. Haydi buyurun yapılışına hep birlikte geçelim. Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün ne yapıyorum? Bugün de haşhaşlı cevizli çörek yapacağım. Açma yok, merdane oklava yok. Pratik bir haşhaşlı cevizli çörek tarifim. Onu sizlerle paylaşmak istedim sevgili kardeşlerim. Şimdi malzemelerimi şöyle göstermek istiyorum. Burada 7 su bardağı normal bardakla unum var. Bir bardak ayçiçek yağı, bir bardak çekilmiş ceviz içi, bir bardak haşhaş, bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, 1,5 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, yaş mayanın da yarım paketten biraz fazlası. Malzemelerim bu kadar. Şimdi az sonra yoğurma aşamasıyla videoma devam ediyorum. Evet, mayamızı erittikten sonra şimdi bir bardak da ılık suyunu ekliyorum. Sevgili kardeşlerim, burada bir bardak sıvı yağımızın şöyle yarısından fazlasını, burada iki parmak kalacak kadar haşhaşı inceltmek için ayırdım. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyorum. Hepsini birden eklemeyelim unumuzun arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şöyle. Ben bu kadar ölçü verdim size. Sizin ununuzun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebilir. Onun için kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. Şimdi tuzunu ekliyorum. Şöyle bir spatula ile önce bir karıştırıyorum. Solak olduğum için sağ elimi kullanamıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi spatulamı çıkarıyorum ve elimle hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu iyice pürüzsüz olacak şekilde yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettik sevgili izleyicilerim. Şöyle bir kabıma biraz yağ damlatıyorum, yapışmaması açısından. Şimdi hamurumu mayalanmaya bırakıyorum.
Hamurum orada mayalanırken ben de şimdi ayırdığım bir su bardağı haşhaşımı, demin biraz ayırmıştım yağ haşhaşı inceltmek için ama azıma geldi arkadaşlar. Biraz çoğalttım. Yarım bardaktan biraz eksik. Bununla da haşhaşımı iyice inceltiyorum. Haşhaşlı çöreğe yağ çok yakışıyor. Bol yağlı güzel oluyor sevgili kardeşlerim. Onun için yağını biraz fazla koymak istedim. Ben de bu arada malzemelerimde 7 bardak un ayırmıştım. 1 bardağı kaldı unun. 6 bardak un kullandım yani. Dediğim gibi yine siz ununuzun markasına, kalitesine göre un kullanırsınız. Evet, haşhaşımız da hazır. Hamurumuz mayalansın bakalım. Evet, şimdi haşhaşımıza bir bardak çekilmiş olan cevizimizi de şöyle bir ekliyorum. Evet, hamurumun mayası çok güzel gelmiş. Şöyle hafifçe bir havasını aldım. Sevgili kardeşlerim, ne yapıyorum? Şöyle hafif biraz sıvı yağla şeyimi yağlıyorum, tezgahımı. Benim haşhaşlı cevizli çörek tarifim çok kanalımda sevgili kardeşlerim. Ama bu tariften hiç yapmadım. Bu Osmancık çöreği. Osmancık'ta yapardık bu çöreği sevgili kardeşlerim. Orada kızım öğretmendi. Ona gittiğimizde orası çok yapardı. Ondan beri ben de çörek, haşhaşlı cevizli çöreği çok severim. Şimdi hamurumuzun hepsini tezgahıma aldım. Şöyle biraz yağlayarak, çok ince olmamak şartıyla biraz büyütüyoruz. Evet, şimdi büyütmüş olduğum hamuruma cevizli haşhaşımı şöyle ekliyorum. Her tarafına gelecek şekilde bunu dağıtıyorum sevgili kardeşlerim. Evet, şimdi her tarafına gelecek şekilde haşhaşımızı yerleştiriyorum. Bu pratik olan bir tarif arkadaşlar. Tek tek de açıp yapabilirsiniz. 4 bezeden de yapıp yapabilirsiniz açıp. O şekilde de var tariflerim. Çok haşhaşlı tarifim kanalımda. Bakmak isterseniz.
Bakabilirsiniz. Bu haşhaş da yine Osmancık'ın dibekte dövme haşhaş. Bunu döverek elde ediyorlar. Osmancık'ta haşhaş yetişir sevgili kardeşlerim. Oranın haşhaşı da çok meşhurdur. Yarması meşhurdur. Geçen yarmasından çorba karıştırdım. Çorum'a işimiz düşerse, yolumuz düşerse o yarmadan alacağız diyen arkadaşlar oldu. Evet, bu şekilde yerleştirdikten sonra şimdi kameramı kapatmadan sizlere şöyle göstermek istiyorum. 4 eşit parçaya kesiyoruz. Dediğim gibi oklava yok, merdane yok. Sadece açarak bu şekilde şöyle kare haline getiriyoruz. Şöyle bir tanesini göstereyim sevgili kardeşlerim. Evet, şöyle üst üste alıyoruz. Yine bunu şöyle elimizle kare haline getiriyoruz. Diğer parçaları da aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi yeteri kadar büyüttüm. Yine ortadan iki eşit parçaya kesiyoruz. Tekrar kestiğimiz hamurumuzu şöyle ince şeritler halinde kesiyoruz. Şöyle göstermek istiyorum bir iki tanesini. Evet, şu şekilde buruyoruz. Fırın kağıdı serdiğim tepsimi alıyorum. Benim çocuklar, torunlar, komşularım çok seviyor. Benim yarın günüm var arkadaşlar. Komşular benden bu çöreği istediler. Onlar için yapıyorum. Sevgili izleyicilerim, değerli kardeşlerim. Şimdi çöreğimi 15-20 dakikada tepsi mayasında beklettikten sonra şimdi 2 adet yumurtanın sarısını çöreğimin üzerine sürüp fırına vereceğim. Şimdi 2 yumurta sarısına 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı da sütle iyice çırptım. Çırptıktan sonra şimdi çöreğimizin üzerine sürüyorum.
Evet değerli arkadaşlarım. Çöreğimi fırından aldım. Şöyle ilk sıcaklığı da geçti. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. O kadar güzel oldu ki sevgili kardeşlerim. Şimdi şöyle bir kesip iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi şöyle ortadan iki parçaya kesiyorum. Tel tel bir haşhaşlı cevizli çöreğim oldu sevgili kardeşlerim. Şöyle bir parçasını göstermek istiyorum. Altını üstünü nasıl pişmiş. Of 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 of. Altına bakar mısınız? Şöyle bir ayıralım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Komşularım haşhaşlı çöreği sen çok güzel yapıyorsun diye yarın günüm var arkadaşlar. Benden bu çöreği istediler. Ben de onlar için şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Sevgili izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, bugün de sizlerle birlikte haşhaşlı cevizli çörek yaptım. Osmancık çöreği sevgili arkadaşlarım. Osmancık yöresinde çok yapılır bu çörek. Onu paylaştım. Çöreğimizin gördüğünüz gibi şöyle yumuşacık. Şöyle de gösterdim zaten. Tel tel değerli arkadaşlarım. Bakar mısınız? Yumuşacık ve tel tel bir çörek oldu. Umarım videolarımı sonuna kadar izlersiniz. Beğenileri unutmazsanız sevinirim. Sevgili arkadaşlar, bir videomu daha bitiriyorum burada. Başka videolarla, başka güzel tariflerle sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.